30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri Elazığ Valiliği önünde bulunan Atatürk Anıtı'nda bir araya geldi. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından konuşan Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Yaşar Karabulut, Cumhuriyete ve değerlerine sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Gün geleceğimiz adına daha çağdaş bir Türkiye için bize emanet edilen vatana ve cumhuriyete ve kazanımlarına sahip çıkma zamanıdır. Bize bu vatanı emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere şehit, gazi ve kahramanlarımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyorum.
Konuşmaların ardından Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri tarafından Atatürk Anıtı'na karanfil bırakıldı.